Günaydın DXN Türkiye. Do you like this event? Do you like this event?
Bu eventi beğendiniz mi?
Excuse me, today my emotional level very high.
Bugün duygusal seviyem çok değişken ve yüksek. O yüzden beni affedin.
1 year ago, I met Dr. Lim in Sofia, Bulgaria,
Bir yıl önce Doktor Lim'le Sofya'da, Bulgaristan'da tanıştım.
and we talked a little bit of future.
Biraz gelecekten bahsettik.
And we did a decision, we opened the market in Turkey.
Türkiye'de market açmayı, Türkiye'de başlamaya karar verdik.
End of June, I came with Pavlos here and take a presentation, the first presentation in Istanbul.
Haziran'da Pavlo ile buraya geldik ve İstanbul'daki ilk sunumumuzu yaptık.
It was very few, few people.
Çok az kişi vardı.
But I saw the eyes,
Ama insanların gözünü gördüm.
and I know the Turkish market will be very huge.
İnsanların gözündeki parıltıyı gördüğümde Türkiye marketinin ne kadar büyük olacağını anladım.
The last few months, we worked very hard with you together,
Geçtiğimiz birkaç ayda sizinle beraber çok yoğun çalıştık.
and now we are open the market.
Ve şimdi marketi açtık.
This is not my success, this is your success.
Bu benim değil, sizin başarınız.
Congratulate to you.
Sizi tebrik ediyorum.
You know, every time call me the fastest Crown Ambassador in the DXN history.
Beni DXN'in tarihindeki en hızlı büyüyen Crown Ambassador olarak biliyorlar.
But I'm sure inside the hall, many people can be more faster than me.
Ama şunu biliyorum ki aranızdan pek çok kişi benden daha hızlı bu seviyeye ulaşabilirsiniz.
Because you are a great leader. You are a great leaders.
Çünkü çok iyi liderlersiniz.
You can be more faster than me.
Benden çok daha hızlı olabilirsiniz.
You know, this business is very simple
Bu işin çok yalın ve basit olduğunu biliyorsunuz.
because the product is working.
Çünkü ürünlerimiz etkisini gösteriyor.
The product is working without the business opportunity.
İş olasılığı dışında ürünün ne kadar etkili olduğunu görebiliyoruz.
And you know, if you want to be Crown Ambassador, you have to find only 20 people.
Crown Ambassador olmak istiyorsanız yalnızca 20 kişi bulmanız gerekiyor.
No more.
Daha fazlası değil.
It's not a big deal
Bu çok büyük bir olay değil aslında.
because it's many, many people available in the market.
Çünkü markette çok fazla çalışabileceğiniz insan var.
You know, we have same time, every day, only 24 hours.
Hepimizin bir günde eşit sayıda zamanı var, 24 saat.
The question only is, how can be effective?
Esas soru bu 24 saati nasıl kullanabileceğimiz.
How can be more effective?
Bu 24 saat içerisinde ne kadar etkin çalışabileceğimiz.
This is my secret. Every time I'm thinking about it, how can I be more effective?
Bu benim sırrım aslında. Ne zaman daha efektif, daha etkin olabilirim diye düşünsem,
And if your focus is the right place,
ne zaman bunu düşünsem odak noktamın doğru yerde olup olmadığını sorguluyorum.
and if you can keep your focus,
Siz de doğru yere odaklanabilir ve bu odağınızı sürdürebilirseniz,
it is working very easy.
bu çok kolay bir şekilde işleyebilecek bir sistem.
Today, I would like to thank this opportunity for many people.
Bunun için, bugün bulunduğumuz konum için hepinize çok teşekkür ediyorum bu fırsat için.
Of course, first of all, you
Tabii ki öncelikle size teşekkür ediyorum.
and Dr. Lim
Daha sonra Doktor Lim'e teşekkür ediyorum.
and the DXN management,
DXN'in yönetim sistemine teşekkür ediyorum.
Mr. Rahmat, Mr. Sean, Miss Kelly.
Mr. Aman, Mr. Short, Mr. Gary.
And you know, in the background, we work very hard with few people in Turkey.
Ve biliyorsunuz aslında işin görünen kısmı arkasında Türkiye'de birkaç kişiyle çok yoğun bir şekilde çalıştık.
Mr. Kivanç,
Mr. Kıvanç, Bay Kıvanç
and my pretty translator mother, Miss Betty.
ve annem Betty.
And we work together not 8 hours a day.
Ve beraber 8 saate aşkın sürelerde çalıştık.
I think it's <laughs> important for me.
Evet.
And of course, I would like to thank you, Mr. Ali Yücel, who helps me a lot.
Ali Yücel'e teşekkür ediyoruz.
Thank you. And I would like to give the special thanks
Ve özel teşekkürlerimi de
my great personal assistant, Balázs,
kişisel asistanım olan Balaj'a yollamak istiyorum.
and my family.
Ve aileme.
You have to know we have 6 children. It's 4 is adult. We have 6 children, but 4 is adult.
Bilmelisiniz ki 6 seneyi aşkın süredir.
And they and my wife work with me to develop the Turkish market every time.
Eşim de benimle beraber Türkiye marketini açmak için çok yoğun çalışıyor.
Thank you very much.
Çok teşekkür ederim.
All the best you. All the best you.